Yüksek CC hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde kanalda ilk defa gördüğünüz segmentte Maxi Scooter segmentinde bir motosiklet inceleyeceğiz ve de konuğumuz Suzuki'nin efsanevi Maxi Scooter'ı Burgman 400. Evet, kanalımızda belki böyle bir maxi scooter incelemesi görmek sizi şaşırtmış olabilir ama bu motorun motor hacmi 400 cc ve bir scooter, maxi scooter kategorisi için yüksek bir cc olduğunda herhalde hemfikiriz. Dolayısıyla kanalımıza bu konsepte yakışacağını düşündüm ve de ülkemizde biraz az tanınan, son yıllarda özellikle son 10-15 yılda satış grafiği iyice eksiye düşen Suzuki'nin neden bu modellerin artık ülkemizde rağbet görmediğini anlamak için de bu motosikleti incelemek istedim. Bu arada arkadaşlar istatistiklerde görüyorum ki videolarımızı izleyen dostlarımızın çoğu maalesef hala abone değiller. Eğer abone olursanız bu bizim için çok önemli bir motivasyon kaynağı. Bu nedenle şimdi bir kontrol eder kanala abone miyiz değil miyiz bir bakarsanız çok sevinirim. Lütfen abone değilsek olalım. Size hiç maliyeti yok ama bizler için manevi boyutu çok büyük. Şimdi gelin bu maxi scooter'ın tüm özelliklerini birlikte inceleyelim. Tasarıma genel olarak baktığımızda Burgman 400'de rakiplerinde olan fütüristik hatlara, modern çizgilere yer verilmediğini görüyoruz. Çok daha klasik, geleneksel bir maxi scooter tasarımı motorda korunmuş. Zaten Suzuki bu modelini 2018 yılında yeniledi ve o günden bugüne kadar değiştirilmeden üretime devam ediyor. Dolayısıyla biraz yaşlılık alametlerinin olduğunu söylemek lazım. Tasarım heyecanlandırıcı olmaktan uzak, alıştığımız klasik görüntüye sahip ama her şey yerli yerinde, malzeme kalitesi yüksek ve de gerek bagaj hacmiyle gerek oturuş pozisyonu rahatlığıyla maxi scooter konforu ve verimliliğini arayan kullanıcılar için gayet de yeterli bir model.
Bacaklarımın rüzgar koruması yeterli. Maxi scooter'ların da zaten en büyük avantajı bu. Yağmurda, çamurda ayaklarınız, bacaklarınız ıslanmadan, üşümeden seyahat edebilmeniz. Bu kapalı grenaj yapısı hayat kurtarıyor.
Görmekte olduğunuz gümüş gri ve siyah renk seçenekleri sunulan Burgman 400'de her iki renk opsiyonunda mavi renkle jantlar standart geliyor. Tabii renkler tamamen özneldir. Ben bu klasik görüntüye mavi renkli sportif bir detay veren jantı çok beğenmedim. Ama tabii sizlerin yorumu nedir onu da bilmek isterim. Burgman 400 218 kilogram ağırlığıyla biraz segmentine göre tombul kaçan bir maxi scooter.
Yeni başlayan arkadaşlar için belki böyle bir nebze ağır olabilir. Ancak çok dengeli, yani ağırlığı iyi dağıtılmış.
Sürüş esnasında da gayet çevik, gayet kıvrak, kendisini hiç bir maxi scooter gibi hissettirmiyor. İnanın 125 cc bir skuturu şehir içinde kullanmak ne kadar kolaysa bu motoru kullanmak da bir o kadar kolay.
Aslında bir maxi scooter ama çok da geniş değil. Ön granaj tasarımı oldukça dar sayılabilir. Kompakt bir maxi scooter. Yani böyle bakın, aralara derelere girmek de bu motorla hiç zor değil.
Düşük sürat manevralarında da böyle arka frene hafif bir destekle
kilit gidon manevra yaparsınız. Hiç zorlanmadan. Bakın. Düşük süratte akşama kadar böyle gidebiliriz. Ama insanlar ne yapıyor bu diye baktıkları için gitmeyelim.
Motorda önde 15, arkada 13 inç genişliğinde jant ölçüsüne yer verilmiş. Arka lastik kalınlığı 150 mm. Böylece arkadan bakılınca gayet dolgun, oturaklı bir görüntü motosiklet bize sunuyor. Önde ve arkada çift helezonlu teleskopik çatala yer verilmiş. Süspansiyon gayet konforlu, yoldaki bozuklukları size hissettirmiyor. Yol tutuşu ise üzerindeki lastiklere rağmen gayet iyi.
Süspansiyon konforuna bayıldım arkadaşlar. Yine Yamaha ile kıyaslayacağım X-Max'le. Kesinlikle X-Max'in süspansiyonlarına göre daha konforlu, yumuşak hissettiriyor. Önde arkada çift helezonlu teleskopik süspansiyon var. Çalışma mesafesi uzun, arka süspansiyonda gerçekten böyle yol bozukluklarını falan size belinize vermiyor. Şu an oldukça bozuk bir zeminde gittiğim halde hiç rahatsızlık vermiyor. Herhalde bu maxi scooter'ın en büyük artısı benim nazarımda konforu. Viraj kabiliyeti ilk intibam dengeli bir motor olduğu için güzel, ancak lastikler, üzerinde gelen Dunlop marka lastiklere dikkat edilmesi lazım. Soğukken performans göstermiyor bu lastikler. Hatta motoru ilk aldım, daha böyle yürürken hafif bir köşe dönüşte bile kendini bırakacak gibi oldu. Bu motoru alırsanız böyle asfalta güzel zamp gibi yapışan bir çift skuter lastiği alın arkadaşlar. Sürüş keyfinizi ve güvenliğinizi had safhaya çıkaracaktır.
Frenlere geldiğimizde bence Burgman'ın en güçlü yönü başarılı fren sistemi. Önde çift, arkada tek diskten oluşan ve ABS destekli fren sistemi çok iyi çalışıyor. Her zemin koşulunda dozlaması çok iyi ve size güven verici bir şekilde durma mesafesi sağlıyor. Güvenlik sistemlerinden bahsetmişken bu motorda traction kontrolde yer verilmiş. Açılıp kapatılan bir sistem. O da güzel çalışıyor. Gerçi kullanım esnasında inanın hiç ihtiyaç duymadım. Motor ABS'ye de traction'a da ancak limitlerine yaklaştığı zaman ihtiyaç duyuyor. Bu da temel olarak motorun süspansiyon ve fren sisteminin sürüş asistanları olmadan da gayet yeterli ve başarılı olduğunun önemli bir göstergesi.
Frenlere bakalım. Ön arka fren.
Frenler gayet başarılı bu segment için. Dozlaması çok iyi. Manetteki hissi çok iyi. Ön arka ABS ile donatılmış. Önde çift disk var. ABS öyle hemen devreye girmiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Eğer bir motosiklette ABS neredeyse 3 frenin ikisinde devreye giriyorsa bence o motosikletin fren sisteminde temelinde bir zayıflık vardır. ABS son noktada devreye girmesi lazım. Yani önce kaliper disk işini yapacak, olmadığı noktada ABS devreye girecek. Yani yoksa eğer her frenajda kitleme eğilimine girerse demek ki bir şeyler yanlış o sistemde. Bu motosiklet TCS ile donatılmış. Bakın marş düğmesine enteresan bir şekilde traction control butonu konmuş. Buna basılı tutarsanız traction devreden çıkarıyorsunuz. Neden marş butonu seçilmiş? Çok sezgisel gelmedi bana işin gerçeği ama böyle yapmışlar.
Burgman 400'de 775 mm yüksekliğinde alçak sayılabilecek bir sele yüksekliği var. Ve de sele nispeten diğer maxi scooterlara göre dar olduğu için orta ve kısa boylu sürücüler de zorluk çekmeden bu motosiklete hakim olabilecek ve ayaklarının tabanını yere basabileceklerdir. Oturma pozisyonuna geldiğimizde ben yine çok başarılı buldum Burgman'ı. Ayaklarınızı uzun yolda ileri uzatmanız için yeterli alanda sunulmuş. Oturma pozisyonu çok doğal, çok rahat. Gidon yüksekliği gayet iyi.
Gidon turu gayet geniş. Tam tur dönüşlerde hiçbir şekilde dizinize temas etme ihtimali yok. Bacaklarınızın konumu da çok rahat. İleride uzatabiliyorsunuz ayaklarınızı. Uzun yolda çok ciddi rahatlık sağlar. Ben 1.81 boyundayım. Motora sığmakta herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Bir maxi scooter'da en önemli ögelerden birisi de sürücü ve yolcu için sunulan koltuk konforudur. Burgman 400'de nispeten dar bir sele sunulmuş ancak sertliği çok iyi ayarlanmış. Gayet oturma pozisyonu rahat olduğu gibi koltuğun verdiği his de rahat. Uzun yolculuklarda da sizi yormayacağına eminim ben bu koltuğun. Ayrıca sunulmakta olan bel desteği sele altında alyanları sökülmek, ayarlanmak suretiyle 3 kademede ileri geriye hareket edebiliyor. Bu sayede her boydaki sürücü kendisine uygun pozisyonu rahatça bulacaktır. Artçı için de geniş bir sele alanı var. Burada da gayet artçınız rahat ediyor. Ancak eleştirmek istediğim bir husus, artçı için sunulmuş olan pegler gördüğünüz gibi çok küçük, çok sıradan. Bence bir maxi scooter'da artçı için de floorboard benzeri ayağının en azından yarısını koyabileceği ölçüde genişlikte bir peg tasarımı olmalıydı diyorum.
İlk intibam Çok aşırı yumuşak değil sele. Ama bu olumsuz olarak algılanmasın. Üreticiler koltukları istedikleri kadar yumuşak yapabilirler. Ama bu koltuğun yumuşak olması her zaman konforlu olduğu anlamına gelmez. Tam tersine aşırı yumuşak koltuk sizin vücudunuzda, poponuzda basınç noktaları oluşturur. Dolayısıyla belli bir sertliğe sahip minderler, bu sadece motosiklette değil, otomobilde, evinizdeki koltuklarda da bu geçerli. Daha fazla size rahatlık sunar. İlk etapta sanki sert gibi gelir ama koltukta zaman geçirdikçe rahat ettiğinizi anlarsınız. Tam tersine aşırı yumuşak koltukta da kısa sürede vücudunuzda yorgunluk belirtileri baş gösterir. Ayrıca ayarlanabilir bel desteği de rahat edeceğiniz pozisyonu bulmakta size yardımcı oluyor.
Her maxi scooter'da olduğu gibi Burgman 400'de de bir orta sehpaya yer verilmiş ve de bu motoru orta sehpaya almak 218 kilo yüksek sayılabilecek ağırlığa rağmen çok kolay. Hemen göstereyim. Motoru hiç efor sarf etmeden orta sehpaya alabiliyorsunuz. Bu da bu motorun ağırlık dengesinin çok iyi yönetilmiş olduğunun en büyük göstergesi. Motorun aydınlatma grubuna baktığımızda önde bizi bir led far karşılıyor. LED farın tasarımı gayet şık, aydınlatma gücü de yerinde. Arka stopta led olarak tercih edilmiş ancak bu motosiklette maalesef hala granaja gömülü ön sinyaller ve kuyruktaki arka sinyaller halojen ampul olarak tercih edilmiş. Bu da bu motorun yaşlılık alametlerinden, yaşlılık kırışıklıklarından belki de en önemlilerinden biri. Ön cama geldiğimizde Burgman 400 bırakın elektrikli olmayı, elle dahi ayarlanabilen bir ön cama yer vermemiş. Sabit uzunlukta standart bir cam sunuluyor. Yüksekliği bence yetersiz. Sürüş esnasında kaskınıza bolca rüzgar alıyorsunuz. Bu da uzun yollarda yorucu olacaktır. Eğer bu camın yüksekliğinden memnun kalmazsanız orijinal ekipman olarak Suzuki'nin aksesuar kataloğundan tur camı tercih etmeli ya da standart camın üstüne bir deflektör eklemelisiniz.
Ön cam bana sorarsanız kısa ve yetersiz. Yani şu istikamette yeterli bir rüzgar koruması sağlamadığı gibi kask bölgesine daha çok rüzgar almanıza da yol açıyor. Yani daha uzun bir tur camı gerektiğini düşünüyorum. Uzun bir ön cam çok iyi olurdu. Elektrikli ayarlı bir cam çok iyi olurdu. Elektrikten geçtim, elle indirilip kaldırılan bir cam çok iyi olurdu. Şu an bütün rüzgarı göğsüme alıyorum, kaskımı alıyorum.
Motorun genel olarak işçilik ve malzeme kalitesi bence oldukça yüksek. Bir iki zayıf nokta haricinde herhangi bir olumsuz parçaya rastlamadım. Aşırı premium hissettirdiğini söyleyemem ama asla kalitesiz değil. Bir Japon motosiklette olması gereken ortalama kalitesini fazlasıyla size veriyor.
Kütüklüklerin malzeme kalitesi ortalama seviyede.
Aşırı premium hissettirecek ölçüde değil ama kalitesi de değil. Manetlerde herhangi bir ayar seçeneği yok fren manetlerinde. Tasarım olarak da, malzeme kalitesi olarak da, yani görsel olarak biraz zayıf geldi bana manetler. Daha şık, daha sofistike bir elcik tasarımı da bu motora yakışabilirdi. Aynalar klasik, gidona monteli. Arka görüşte bir problem yok. Bir vibrasyon motorda olmadığı için geri görüşte güzel. Aynaların tasarımı da olabildiğince kör noktaya izin vermiyor ama yine de maxi scooterlarda her zaman için can kurtaran bakış çok önemlidir.
Bu gözde çakmaklık var. Buradan şarj ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Bu torpido gözü ise çok küçük <laughs> ancak güneş gözlüğü koydum. O da düşüyordu neredeyse. El frenine bayıldım. Bakın hop. Otobüslerdeki retarder gibi. Şu plastik hissi güzel. Çok kaliteli. Gidon kaplaması için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bakın biraz böyle burası oynak. Yani. Bu piyano bilekler güzel bir dokunuş. Burgman yazılı ayaklık kompartmanları da şık.
Yine değinmem gereken bir husus, bu motorun artlarından Easy Start bir marş sistemi var. Marş butonuna basıp bırakmanız motoru çalıştırmak için yeterli. Bu da güzel bir dokunuş olmuş bence.
Frene bastım. Bastım çektim. Motorum çalıştı. Evet.
Bu motorun rakiplerine göre eleştirilebilecek en büyük noktası teknolojik gelişmelere ayak uyduramamış olmasında kaynaklanıyor. 2018 yılında Suzuki bu kasayı üretti ve bu tarihe kadar yenilemedi. Dolayısıyla aradan geçen zamanda rakiplerinin ulaştığı teknolojik gelişmelere maalesef model ayak uyduramadı. Bunların başında da bu yıl itibariyle hala bu motorda anahtarsız bir çalıştırma sistemi yok. Görmekte olduğunuz bu anahtarla motoru çalıştırıyorsunuz. Aynı şekilde gösterge tablosuna baktığımız zaman bu da bir hayal kırıklığı yaratıyor. Muadilleri artık TFT ekranlara geçmişken Burgman 400 hala analog göstergelere ve analog göstergelerin arasında likit kristal bir ekrana yer vermiş.
Gösterge tablosu yani 1990 model Toyota Corolla diyebiliriz. İki analog gösterge, ortada bir LCD likit kristal ekran var. Hesap makinesi gibi dijitleri var böyle. <laughs> Okunurluğu güzel ama tabii bu motor 2023 model arkadaşlar ve böyle bir gösterge tablosu görmek üzücü. Özellikle buradaki iki butonla göstergeyi yönetiyorsunuz. Yani bu da hiç kabul edilebilecek bir şey değil artık ya. Bari o tuşlar kütüklüklerde olsun. Hani TFT ekrandan şundan bundan geçtik de böyle uzanıp
O tuşa basmak bilmiyorum artık.
Motorun sevdiğim özelliklerinden biri kokpitte el frenine yer verilmiş olması. Bu hacimdeki, bu ebattaki bir maxi scooter için el freni gerçekten önemli. Aslında her scooter için önemli. Ve de Suzuki el freni çok güzel bir yere konumlandırmış. Çok şık malzemeden, kaliteli gözüken malzemeyle el frenini rahatça kullanıyorsunuz. Sevdiğim özelliklerinden biri oldu bu.
El freni görüyorsunuz. Konumlandırılması çok iyi. Çok şık. Aynı zamanda.
Motorun yakıt sistemine baktığımız zaman bizi 13,5 litre hacmindeki bir depo karşılıyor. Depoyu şurada görmüş olduğunuz düğmeye basmak suretiyle açıyorsunuz ve depo kapağını anahtarla açmanız gerekiyor. Bu da biraz artık çağın gerisinde kalmış bir özellik olduğunu söyleyebilirim.
Gidelim bir depomuzu dolduralım. Bakalım ne kadar yakıt alacak. 13,5 litre bir yakıt tankı var. Şu an ortalama 3.9'da. Biraz gazladığım için bu rakamlara çıktı. Motoru aldığımda 3.5'tu. Şehir içinde normal bir kullanımda 3,5 litre değerinde tüketim değeri elde edersiniz rahatça arkadaşlar. Benzin deposunu buradaki butonla açıyoruz. Oo, anahtarlı. İlginç. Bu beni şaşırttı. Evet. Başardık. Dolsun abi. Yeter. Bayağı dolmuş.
Peki 13,5 litre hacmindeki bu yakıt tankı bize ne kadar menzil sunuyor?
Şunu söylemem lazım. Eğer motosikleti top speed'de 140 km civarında otoyolda kullanırsanız yakıt tüketimi ebadından ve hacminden beklenmeyecek şekilde yüksek olabiliyor. 6,5 litrelere kadar tüketim değeri elde edersiniz, bu şekilde sürersiniz. Ancak 120 km sürati geçmeden çok daha makul 4,5 litrelere düşmeniz mümkün. Şehir içinde stabil bir şekilde ciddi sert ara hızlanmalar yapmadan kullanırsanız da 3,5 litre bandında dahi sürmeniz işten bile değil. Bu hacimde bir motor için bu değerler bence güzel.
Hak vereceksiniz ki bir maxi scooter'ın en önemli özelliklerinden biri yüksek bagaj hacmine sahip olmasıdır. Suzuki Burgman 400 42 litre bir bagaj hacmi sunuyor. Şimdi gelin bagaj gerçekten geniş mi, kullanışlı mı görelim. Bagajı açmak için motorumuzda maalesef anahtarsız bir çalıştırma sistemi olmadığı için anahtarı bastırıp sağa çeviriyoruz. Selede bir amortisöre yer verilmiş. Dolayısıyla kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. 42 litrelik bu hacme bir full face kaskı rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. Ancak iki kask koymanız mümkün değil. Nispeten rakiplerine göre bagaj hacminin de biraz yetersiz kaldığını söylemek lazım. Ve maalesef bagaj içerisinde herhangi bir aydınlatmaya da yer verilmemiş. Bu da bir eksi olarak kayıtlara geçsin derim. Peki Burgman 400'ün kalbindeki güç ünitesi ne derseniz bu motorda 400 cc hacmindeki Dodge karakterli tek silindirli bir motor görev yapmakta. Sıvı soğutmalı bu blok 30 beygir güç ve 35 Nm tork değeri sunmakta.
Bence sürüş için gayet yeterli ancak rakiplerinden biraz geride kalmış performans değerlerine sahip kağıt üzerinde. Ancak her şey kağıt üzerinde değil. Şimdi gelin motora binelim. Motorun sürüş özelliklerini, performansını, fren kabiliyetini, yol tutuşunu, konforunu, oturuş pozisyonunu detaylıca sürerek gerçek zamanlı olarak birlikte görelim.
Hadi gelin şimdi bir otoyola çıkalım. Bu motorun biraz daha performans özelliklerine ve güç ünitesine yakından bakalım. Şimdi muadilleriyle karşılaştırırsak en önemli rakibi xmax. 400 artık üretilmiyor ya da ülkemize gelmiyor diyeyim. Onun kadar agresif olmadığını bloğun tepkilerini söyleyebilirim. Daha ağır kanlı hızlanma isteği var motorun. Yokuş aşağı motora kapandım. 140'a geliyorum. Evet, zorlanarak 140 km sürate ulaştım. Ama dediğim gibi ağırlık faktörü çok önemli. Daha hafif bir sürücü 140'ı daha rahat görecektir. Zaten motosikletin son sürati de buralarda. Ancak arkadaşlar güzel tarafı hiçbir şekilde vibrasyon yok. Pürüzsüz çalışan çok keyifli bir blok. Asla beni rahatsız etmedi. R25 bizi deldi. Şimdi tabii haklı olarak diyeceksiniz 250 cc scooterlarda bu süratlere ulaşıyor. Neden 400 cc orta hacimli bu maxi scooter'ın performansı daha yüksek seviyede değil? Evet, 250'ler de bu süratlere ulaşıyor ama bu motorun hacmi sayesinde, gücü sayesinde hani 120, 130 ve 140 civarlarındaki maksimum süratine ulaşma süresi gerçekten kısa. Hiç fark etmeden hızlanıyorsunuz. Şu an bakın yokuş yukarı çıkıyorum ve hızım artıyor. 110 oldum. Doğukent Bulvarı fena bir açıyor var burada yani. Ciddi bir yokuş. Ve hızlanıyorum. Şu an hızlanmam kesildi. Çok hafif böyle ivmeleniyor. Ama 120'ye yaklaştım. 110'ları geçtim. Rampa yukarı. İşte 250 cc'de bunu yapamazsınız.
Egzoz sesi güzel, tok. Rölantide bakın. Hafif ara gaz veriyorum. Hiçbir şekilde rahatsız edici değil. Fısır fısır çalışıyor motor altınızda. Gerçi şu ufak ses olmasa çalıştığını anlamayacaksınız bile. Gayet pürüzsüz. Hadi bir kalkalım şöyle gidelim. Yokuş yukarı yine ivmeleniyorum. Ankara'nın her yeri yokuş. Ankara'da 0-100 falan yapılmaz. <laughs>
Motorun varyatör tepkilerinden ve kavramasından hiç bahsetmedik. Performanstan bahsederken varyatörü atlamak olmaz. Zira scooterların bütün olayı zaten aktarım sistemleri, CVT teknolojisi. Bir scooter'ı ve maxi scooter'ı diğerlerinden daha iyi ya da daha kötü yapan bence en önemli faktör bu. Hani motor bloğun ürettiği güç vesaire önemli olmakla beraber eğer iyi bir aktarma sistemi yoksa inanın o elde ettiğiniz güç hiçbir işe yaramıyor. Sürüşü inanılmaz keyifsiz bir hale de getirebilir. Ama daha düşük güç üreten, beygir ve tork sunan bir motor bloğu iyi bir aktarma sistemiyle bir scooter'a uyarlanırsa inanın çok daha keyifli sürersiniz onu. Burgman'da böyle bir problem yok. Aktarma hissi çok iyi. Gecikme duymuyorsunuz, yaşamıyorsunuz. Gazı çevirdiğiniz esnada arka tekere güç gidiyor. Kalkışlarda da ilk hareket için, kavurmanın gerçekleşmesi için yüksek bir devir bandına gelmenize motor ihtiyaç duymadan rahat kalkış yapabiliyorsunuz. Bu da çok önemli. Evet, belki son sürati istendiği kadar yüksek değil ama ben esnekliğini sevdim motorun. Bakın trafikte böyle konumlanırken iki kere düşünmek zorunda kalmıyorsunuz. Atik bir şekilde sürebiliyorsunuz. Şu anahtar nedir Allah aşkına? Yani işte bu zayıflıklar olmasa, modern bir gösterge tablosu, anahtarsız çalıştırma, elektrikli bir ön cam. Artık bunlar maxi scooter kategorisi için olmazsa olmaz. Bunlar olmadan rekabet etme şansı yok. Hay bari fiyatı uygun olsa bunları görmezden gelirim. Sonuçta dayanıklı bir blok, tatminkar bir performans, başarılı frenler, sorunsuz bir motosiklet ama işte fiyatı da uygun değil. Rakiplerinden ucuz olsa yine tercih edilebilir. Handikaplarına, eksilerine rağmen. Ama bir de üstüne üstlük fiyatı pahalı olunca tabi Suzuki Maxi Scooter piyasasında ülkemizde kendine yer bulamıyor.
Evet arkadaşlar, bu bölümdeki konuğumuz Suzuki Burgman 400'dü. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bu motoru almayı düşünen ya da merak edenlerin istifade ettiğini umut ediyorum. Bu ve benzeri büyük hacimli, yüksek cc'li tüm motosikletlerle ilgili içerikler için eğer hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Bundan sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizin tekeri düz bassın.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better.